Herkese selamlar. Ben Oyuncak Ustası 2'de. Bugün sizlerle beraber kendi robotumu yapıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle görebileceğiniz gibi bir şaheser yaptım. Yani bana göre şaheser. Şunu yapmam günlerimi aldı. Peki bu gördüğünüz şey ne diye soracak olursanız, hem 3 boyutlu yazıcı teknolojisiyle hem de kendi tasarım teknolojimi birleştirerek kendim tasarladığım bir robot kolu. Ama acayip güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle de görebileceğiniz gibi kolumuz şu şekilde. Yine ortasında bir matına bir motor var. Şöyle hareket edebiliyor. Hareket biraz kısıtlı arkadaşlar. Şöyle az hareket etme şeyi var. Ama böyle de iyi bence. Normal biraz daha içe doğru kapanması gerekiyor kolun. Onu doğru düzgün yapamadım. Ama bence böyle iyi. Diğer kolu birazdan göstereceğim zaten. Berbattı baya. Şöyle görebileceğiniz gibi. Şöyle şuralara alüminyum yaptım arkadaşlar. Buralarda 3 boyutlu yazıcıyla basılı şöyle. Bayağı bir uğraştırdı beni. Buraya da geçici olarak süs olarak bunu koydum. İlerleyen zamanlarda bunun gerçeğini yapacağım. Gerçek bir kıskaçlı el olacak. Böyle burası kapanacak, bir şeyler tutacak. Şimdilik böyle. Hatta yaptığım zaman zorlamamak için şimdiden kablosunu da hazırladım. Kabloyla gücü vereceğiz direkt. Şimdi eski versiyonunu göstereyim. Eski versiyonu gördüğünüz üzere tahtaydı. Şöyle bir tasarım. Bir de şu yeni versiyona bak. Bence yeni versiyonu bunun 10 katı 100 katı daha güzel. Daha kaliteli. Yani şunun asaletine bakın ya. Şimdi bundan bir tane daha yapacağım. Biri bir sağa, biri sola. İlk önce bunu değiştireceğim. Çıkartıp. Ondan sonra robotumuz artık daha şık, daha kaliteli bir hale bürünecek. Daha güzel olacak. Dediğim gibi böyle yapacağız. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda bu robot hakkında uzun bir video yapacağım. Neden yaptığımı, neden geliştirdiğimi, neden bu işe başladığımı anlatacağım. Ve neler ekleyeceğim yine söyleyeceğim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.